Gelin geldi, pabucumuz dama atıldı tabii, değil mi?
Periler görüyor Seda abla.
Aa, lütfen böyle söylemeyin ama.
Hadi hadi sen cevap vereceğine bak kahvaltım bitti. Şu önümdekileri kaldır da bana da bir orta şekerli kahve yap ha.
Anne?
Ne var anne ne?
Tamam Sadık, problem değil, ben hallederim.
Bayağı peri işte Seda abla. Ha, ne yapayım?
Ana! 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 Betüş Hanım, Betüş Hanım bizim komşumuz Suzan Hanım var ya, Seda Sayan'ın programına bağlandı. Kocam periler görüyor deyip anlatıp duruyor.
İyi Firuzeciğim, anlatsın. Ne yapayım?
Ceren, Cem, Çilek. Nasıl? Beğendin mi mektubu?
Niye ağlıyorsun ki? Yani Ceren çok güzel şeyler yazmış.
Bu mektubu yarın vereceğiz. Üçümüzün arasında sır, tamam mı?
Ceren, Çilek zaten istese de ağzından kaçıramaz ki.
Doğru ya.
Hadi aşağıya kahvaltıya inelim. Herkes kalkmıştır.
E, kahveleriniz.
Köpüksüz olmuş ama neyse. Zamanla öğrenirsin herhalde.
<clears throat> Eline sağlık kızım. Aman pek güzel olmuş.
Afiyet olsun anneciğim.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Aha, günaydın çocuklar, günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Nasılsın Betüş?
İyiyim canım. Hadi kahvaltıya otur.
Evet hadi bakalım çocuklar. Siz şimdi kahvaltınızı ediyorsunuz. Biz de Betüş'le alışverişe çıkıp hemen döneceğiz, tamam mı?
Tamam baba.
Aa Betüş, sen bugün kafeyi açmayacak mısın?
Ay işin yoksa bugün kafeyi sen açar mısın Eda'cığım?
Aa açarım tabii, lafı mı olur ayol?
Aa, ben de seninle gelirim. Umur'la orada buluşmamız daha hayırlı.
Ben Firuze'yle mi kalacağım Sadık? Vallahi de billahi de sizle geleceğim. Anladın mı?
Peki anne, tamam gel. E, gel anneler günü hediyeni birlikte seçeriz artık.
Oo, canıma değsin Avni, canıma. Bu sabahtan itibaren herkes senin periler gören bir milyarder olduğunu öğrendi. Dışarı çıktın mıydı millet senin yüzüne tükürecek Avni Bey, yüzüne. Gül gibi karın varken perilere baktığın için seni taşlayacaklar. Üstelik olmayan perilere canım.
Ama Suzan, o zaman bana yazık olmuyor mu? Yani insan kocasını tanımadığı ünlülere şikayet eder mi?
<laughs> Sana yemin ederim Avni, Seda Sayan'ı senden daha iyi tanıyorum. Kadının içi dışı bir. Sen öyle misin? Arkamı dönüyorum, perilere bakıyorsun. Kime daha çok güveneceğim belli.
Suzan, senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Yani ben senin kocanım ya, kocanım. Seda Sayan kadar değerim yoksa niye benimle evlendin?
Ah, bir bilsem Avni, bir bilsem.
Ha demek bilmiyorsun Suzan. O zaman iyi düşün, tamam mı? Çok iyi düşün. Eğer bir neden bulamazsan ayrılalım.
Seni kolay kolay affedebileceğimi sanmıyorum.
Buyurun. Bu da çikolatalı pastamız.
Ama ben çikolatalı pasta istemedim ki. Soda istedim.
Aa, sodanız da burada.
Sağ olun ama tatlıyla aram iyi değildir.
İyidir iyidir. Yersiniz. Kendi ellerimle yaptım ayol. Bu bizim ikramımız.
Şşt, şşt, Eda, gel buraya gel.
Ne var anne?
Ne yapıyorsun sen? Adama ikide bir de bu da bizim ikramımız, bu da bizim ikramımız diye bir şeyler götürüyorsun. İstemiyor işte.
Aa, bir lokma yese ne olur?
<laughs> Yoksa gene aşk iksirlerimi yapıyorsun pastanın içine ha?
Yani şirin çocuk gibi geldi de bana.
Bana bak, erkek perilerle dolaşmana ses çıkarmam. Ama bana fani sevgili çıkarma.
Ya ama
şşt, bu kadar dedim. Ah, kalktı işte çocuk gidiyor, kaçırttın. <laughs>
Ay. Hesabı ödemenize gerek yoktu. Hepsi bizden. Hepsi bizden. Ya hep böyle oluyor, hep böyle oluyor. Anne sihir yapmadan hiç kimse bana aşık olmuyor. Ben bir hava almaya çıkıyorum.
Merhaba Eda.
Merhaba.
Dudu.
Nasılsın Umurcuğum?
Altı dikişle nasıl olunursa öyleyim. Bak Dudu. O ip burada yok değil mi?
Ay yo yo yo. Rahat et. Geç şöyle otur geç.
Yok bu, bu dikişlerle oturamıyorum da. Senden bir şey rica ediyorum. Tercihini yap. O köpekle benim aramda tercihini yap.
Aa, ne?
Ya o köpek ya ben. Duydun değil mi? Ya o köpek ya ben. Ya o köpek ya ben.
Ya ne oldu Firuze abla ya? Niye Betüş çıkarken öyle üzgündü?
Büyüklerin arasındaki meseleler çocuklara anlatılmaz.
Ben anladım ki babaannem Betüş'ü üzdü.
Sence ona mı üzüldü Betüş?
E herhalde. Bak abicim, bütün kadınlar kocalarının annesi ona kötü davranırsa Betüş gibi darılır, kızar.
Sen bütün bunları nereden biliyorsun bu yaşta?
Akıl yaşta değil baştadır Firuze abla. Ben anlarım.
Yani Ceren doğru söylüyor.
Ee...
Biz babaannemizle konuşuruz.
Hala bir neden bulamadın mı Suzan?
Bulamadım Avni Bey. Erkek desem erkek gibi değilsin. Koca desem koca gibi de değilsin. Bulamadım senin anlayacağın.
Öyle mi? Boşanalım o zaman.
Tamam. Boşanalım.
Bak ben ciddiyim ama.
Ben de ciddiyim. Aç yarın sabah davayı.
Açarım ama.
Aç.
Tamam. Demek buraya kadarmış, öyle olsun.
Boşanalım da perilerine baş başa kal Avni Bey. Ben sizi rahatsız etmeyeyim efendim.
Ah, sen de sabah akşam canlı yayınları arar arkamdan ağlarsın artık. Heh. Ben sana.
Yahu anne bu kadar üzülme. Dikişleri geçince Umur amca nasıl olsa babamı affeder.
Dünyada affetmez. Çıkarken ne dedi duymadın mı? Ya Taci'ye ben, ya Taci'ye ben, ya Taci'ye ben. Tam üç kez.
Yani Umur amcanın yanına çok yakıştığını kabul ediyorum. Ve fakat babamı asla sokağa atmam.
Aa, ben de atmam.
Hı, o zaman Umur amcadan vazgeçeceksin.
Olmaz. Ay Eda her seferinde elimi öyle güzel öpüyor ki.
Ay, anne ikisinden birini seçmek zorundasın.
Peki ya Taci'yi başkasına verdik dersek? Ha? Umur geleceği zaman da sihirle Taci'yi yok ederim.
Hı, o olur.
Betüş! Aa, aa! Betüş'ü görmeye geldim, sizi buldum. Hayrola?
Hmm, Betüş bugün gelmedi. Kafeyi biz açtık.
Neden? Kayınvalidesi geldi de ondan.
Sen de hortlak görmüş gibi tüydün tabii.
Hortlak ki hem de ne hortlak. Eskiden benimle uğraşırdı, şimdi kızımın canını okuyor.
Aa, dünyada inanmam bir kere Bedriye Hanım Betüş'ü çok sever.
Hmm, o eskidendi. Artık öyle illet, öyle lanet, öyle nemrut bir kayınvalide olmuş ki anlatamam. İnanmıyorsan git kendi gözlerinle gör Perihan teyze.
Ah geldiler galiba. Hoş geldiniz.
Alır mısın Firuze?
Aa, ne oluyor?
Azıcık bana alındı da ondan. Ah canlarım benim, güzel torunlarım benim. Hii, ah, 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 çok seviyorum sizi. Ah, çok seviyorum. Ah ne güzel şeylersiniz siz böyle.
Seninle bir şey konuşabilir miyiz babaanne?
Tabii.
Of. Hayatım ne var bunu bu kadar büyütecek? Yapma Allah aşkına.
Ya nasıl büyütmeyeyim Sadık? Annen bana otur evinin kadını ol dedi.
Yani biraz alttan alsaydın olmaz mıydı? Niye çalışmayacakmışım anne? Benim de bu eve bir katkım olsun. Benim de sosyal hayatım olması gerekmez mi gibi sözler sarf etmeseydin.
Ne yani, yalan mı söyleseydim?
Canım en azından susabilirdin. Ya yaşlı başlı kadın sözlerin çok ağırına gitti.
Ben hiç üzülmedim mi Sadık? Sen niye hiç beni düşünmüyorsun?
E canım kadın kötü bir şey söylemedi ki. Ne dedi? Yani otur çocuklarına bak, evinde otur dedi. Ya belki de haklı.
Ben... Ama ben zaten çocuklarla ilgileniyorum. Onları çok seviyorum. Üstelik anneler gününde annelerin mezarlarını ziyaret etmelerini isteyecek kadar çok seviyorum.
Yani günde sekiz saat çalışıyorsam kime ne zararım var ki anlamıyorum. Hem ben o kadar çok çalıştığım için çocukların her istediğini alabiliyoruz.
Ne demek yani? Ben bu eve tek başıma yetmiyor muyum?
Yapma Allah aşkına Sadık, öyle demek istemediğimi biliyorsun.
Yo yo, annem gerçekten de haklıymış. Kadın kısmının eli para gördüğü zaman erkeğini ezer derdi.
Sadık, lütfen bana öyle düşünmediğini söyle.
Ne var? Şu andan itibaren böyle düşünüyorum Betüş Hanım.
Betüş.
Ama babaanneciğim ona böyle davranmaman gerekirdi.
Anlaşılan baban gibi sizi de doldurmuş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.